Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eşya tanıtma part 6 çekiyoruz. Gördüğünüz gibi eşyamız bir kar küresi. İçindeki bana benziyor. Aynı prensesim ben ya. <laughs> İyi oradan şey yaptım. Evet, gördüğünüz gibi içinde böyle çok güzel yıldızcıklar var. Ve bunu bana arkadaşım almıştı hediye olarak. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Etrafı böyle yıldızlı yıldızlı. Aa, şurasında bir şey var. Neyse. Bakın gördüğünüz gibi yıldızlı yıldızlı, bulutlu bulutlu. Bu arada ışıklı, ışıkları yansın. Aa, bozulmuş bu. Pili bitmiş herhalde. Evet, pili bitmiş kar küremizin. Evet, eşyamız da böyleydi. Görüşmek üzere.